Evet, şimdi 3 manevrayla U dönüşü parkurumuza geliyoruz. Bu dubaların içinden geçip U dönüşü yapacağız. Şimdi bu yolun sonuna geldiğimde arkadaşlar sol sinyalimi veriyorum. Tam debriyaj fren yapıp duruyorum. Biri alıyorum aracımı. Yarım debriyajını yap, aracını kaldır ve direksiyonunu kocaman çevir. Evet, çok güzel. Şimdi buradan sol şeride giriyorum. Evet, sol şeride geldim. Bakın giriş yazan dubayla kapımı ortalıyorum. Kapımın ortasına alıyorum bu giriş yazan dubayı. Dörtlümü yaktım. Biraz daha git istersen. Çok az daha. Heh. Kapımın ortasına aldım. Şimdi tam sağ yapıyorum. Hı. Gir şimdi yarım debriyajını yap. Yavaş yavaş gir. Şimdi bu içeri girdikten sonra burnum bu dubadan kurtuluyor ya. Şimdi aç direksiyonunu. Dümdüz gel. Heh. Şöyle şu dubayı da kapımın ortasına aldım. Bu dubayı da kapımın ortasına aldım tekrar. Tam sol yapıyorum şimdi. Sola doğru ilerliyorum. İlerle. İlerle biraz daha. Şu dubanın önüne kadar ilerle. Heh. Şimdi burada durdum. Bu dubaya vurmadan. Al geriye. Şimdi burnumu açmam lazım. Direksiyonu tam sağa kıracağım. Buradan çıkabilmek için. Gel şimdi yarım debriyaj ve frenleyerek. Şimdi şuraya bir duba gelecek bak yanına. Az daha gel. Şu kapı açma koluna gel biraz daha. Heh. Tamam, aldın mı? Şimdi al bir aracını. Tam sol yap direksiyonu. Şimdi bunların arasından çıkacağız. Evet, yarım debriyajını yap. Şimdi burnun bu dubadan kurtulunca kaldır, kaldır, devam et. Kurtuldu. Şimdi tam sağ yap. Hareket halindeyken yap. Durma. Evet, kaldır. Kaldır. Heh. Şimdi sağa doğru çevirerek çık buradan. Evet. Bitti. Bu kadar.